Taksitle alışveriş yapılabilir mi? Faiz midir demiş.
Değil, faiz değil. Ancak e, sulu bırakmamak lazım, adını koymak lazım. Yani adam der sana ki ben bu arabayı sana e, efendim peşin verirsen otuz lira, e, vadeli alırsan kırk lira. Orada da on ay sonra ödersen kırk, yirmi ay sonra ödersen elli, böyle sayar. Bu teklifleri sunması serbest. Fakat alıcı adam da diyecek ki ben bunu on ay sonra ödeyebilirim diye adını koyacak. Adını koyduğu anda o zaman da o diyecek o zaman ben bunu sana kırka sattım. O da aldım diyecek. Ne oldu burada?
O yazılı olan şeye.
Fiyat tek kelime oldu. Fiyat tek kelime. Ama nedir? Sen hangi ay ödersen ona göre muamele görürüz. Hı hı. Enflasyona göre, yok şuna göre bu, bu faizdir.
Baştan adı konmalı diyorsunuz.
Adı derken seçim hakkı var.
Hı hı. ondur, sekizdir.
Adam der ki şu kadar ödeme şekli var. Hangisini ödeyse ben ona göre fiyat belirleyeceğim.
Hı hı.
E, mal da adamın olduğuna göre istediği fiyata satma hakkı olduğundan o da ben efendim yirmi ay sonra yirmi ay vadeyle ödemek üzere e, imkanım var dediği anda o da o zaman bunun fiyatı elli. Ben şu anda tek kelime elliye sattım.
Evet. kırk beşte elliye verdim. Vade farkını kendim o anda.
Yani o anda yok, ondan evvel zaten satıcının elinde istediği fiyatı çekmek.
Evet. Oynaması onun elinde zaten.
Onu İslam bağlamıyor ki canım, ister kırka satar, ister elliye satar. Bu ekmek değil ki millet ölecek o vermese yani.
Zaten buna bir sorun yok demiştiniz değil mi?
He, o zaman onun adını elliye çıkarır.
Evet.
E, hal böyle olunca tek fiyat üzerine baştan gidildiğinde efendim kaç lira şu lira demiş gibi olur.
Anlaşılmış oluyor.
Ama ondan sonra da o günü geçtiği zaman da onun üzerine o zaman sen şu kadar geçtiğinde şu kadar para alacağım hesabı yapamaz. Faizlere göre şuna buna göre yapamaz. Ancak uzattıysa geciktirdiyse de e, zarara soktuysa adamı, yani yirmi ayda vereceğim dedi, kırk ayda verdi.
Mağdur olduysa karşı taraf.
O da yirmi ay diye kırk demişti. Adama zarar etse o zaman altına vurulur.
Onun değerinden.
O zararın tazmini altın üzerinden yapılır. Buna zarar tazmini diyorlar.
Yine belli bir madde üzerinden.
Bak, tabii o zaman o günkü altına vurulur.
Pazar.
Sen bana yirmisinde bu kırk lirayı verdiğin zaman da bu iki yüz gram altın alıyordu. Sen o zaman kırk, kırk aya uzattın onu, iki yüz gram altın vereceksin.
Neye tekabül ediyorsa değil mi?
He, o zararı tazmin, o da İmam Ebu Yusuf'a göre zararı tazmin müsaade.